Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. İklim tiplerine başlamıştık. Şimdi bir kademe daha ilerliyoruz ve iklim tiplerinin ikincisi. Neler göreceğiz hocam burada?
Burada artık e, ılıman ve soğuk iklimler hangilerdir onları göreceğiz.
Hı?
İlk olarak Akdeniz iklimi. ÖSYM'nin en sevdiği, en, hani Ekvator'a da öyle demiştik ama burada en fazla.
Hı hı.
En fazla soru sorulan, hatta sorulmadık özelliği kalmalı. Her özelliği çıkıyor Akdeniz iklimidir. Nedir Akdeniz iklimi özellikleri? Şimdi yaklaşık olarak enlemi bunun otuz ve kırk, yani otuz ve kırkın arasında bulunan deniz kıyılarında görülüyor. O yüzden biz buraya otuz kırk kuzey ve güney enlemler arasında görülür. Nerelerde? Çok önemli. Şimdi bunların isimlerini de üzerlerine e, tek tek yazayım. Şimdi Akdeniz kıyısı ülkelerinde. Şimdi Akdeniz kıyısında Akdeniz iklimi görülür. Ama Akdeniz ikliminin görülmediği Akdeniz kıyıları da vardır.
Evet.
Bir de Akdeniz iklimi Akdeniz kıyısı olmayıp da görüldüğü yerler de vardır. Bu ikisini çok iyi ayırt etmek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi ilk olarak bakın. Sınav sorusu bu da. Akdeniz kıyısı olup da Mısır'da Akdeniz iklimi görülmüyor. Neden? Sınav sorusu. Çünkü burada şuradaki e, Atlas Dağları var. Dinamik yüksek basınç buraya çarpıp sağa sola dağıldığında Atlas Dağları'ndan dolayı kıyıya gidemiyor. Bu yüzden deniz kıyısında Akdeniz iklimi görülebiliyor.
Hı hı.
Ama Mısır'da böyle bir yükselti, yani yer şekilleri olmadığı için çöl etkisi Akdeniz ikliminin etkisini itekliyor.
Hı hı.
Daha güçlü geliyor ve Mısır'da Akdeniz iklimi görülmüyor. Çok önemli, sınavlarda çıkar.
Hı hı.
Güney Avrupa kıyılarında, yani e, İspanya, Fransa, İtalya kıyılarında, Afrika'nın şu uç noktada o Ümit Burnu dediğimiz burundaki bölgeye Kap bölgesi, Cape Town.
Yunanistan. Hı hı.
Kap bölgesinde görülüyor. Güney Batı ve Güney Avustralya'da görülüyor.
Hı hı.
Şurası Şili'nin orta bölümü. Şili şöyle uzun ince bir ülke. Bunun tam ortasında Şili'de görülüyor. Kuzey Amerika'da meşhur Kaliforniya Yarımadası'nın hemen kuzeyinde görülür.
Kaliforniya.
Bunların yerlerini çok iyi bilmek gerekiyor. Özelliklerine geçelim. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı. Şimdi yaz sıcaklıklarına baktığımız zaman yaklaşık yirmi sekiz otuz diye geçiyor bu.
Hı hı.
Kışın ise on derece var olduğu için bunu sekiz on diye bulunduğu yere göre sıcak ortalamasını değiştirebiliyoruz. Yaz aylarında subtropikal antisiklon dediğimiz otuz derecelerdeki dinamik yüksek basınç. Bu nasıl bir özelliğe sahip? Alçalıcı hava. Yağışın oluşumunu engelliyor.
Hı hı.
Bu yaz aylarında biraz kuzeye kayar, kışın güneye kayar. Güneye kaydığında savanın kurak olmasına neden olur. Kuzeye kaydığında da Akdeniz'in kurak olmasına.
Hı hı.
Akdeniz'in yaz kuraklığının nedeni subtropikal antisiklondur.
Kışları ılık. Yani ılık dediğimiz şey sıfırın üzerinde olduğu zaman ılık olarak kabul ediyoruz.
Hı hı.
Ve daha önceki derslerimizden hatırlarsak cephesel sistem orta kuşaktaki ülkelerde görülen bir yağış türüydü.
Cephe. Sıcak ve soğuk havanın karşılaşması sonucu.
Çok güzel. Yıllık ortalama yağış miktarı, bunun da tekniğini öğrenmiştik. Ee, en yüksek en düşük arasındaki farka bakıyoruz ya da tek tek topluyoruz. Ortalama altı yüz ila bin milimetre arasında ama bunun altı yüzün altında olan yerde vardır. bin üzerinde oluyor.
Hı hı.
Ortalama alıyoruz. Şimdi en çok hata yapılan konulardan birisi Akdeniz ikliminin doğal ilk bitki örtüsü hangisidir? Maki midir yoksa
Maki değil midir?
kızılçam ormanları mıdır? Kızılçam ormanlarıdır. Akdeniz ikliminin asli bitki örtüsü ama insanlar ne yapmış?
Hı.
Sürekli bu ağaçları tahrip etmiş.
Kesmişler.
Tahrip edince doğa yeni bir orman vermek yerine çalı vermiş.
Hı hı.
Çalı verince biz onların doğaya zarar verirsek o da bize çalı veriyor. Şimdi o çalılara ne diyoruz? O çalılara işte maki diyoruz. Tahrip edildiği yerlerde maki çıkıyor ama insanlar durmamış. Onu da tahrip etmişler. Onu da tahrip etmişler. Daha küçük, yani uzun boylu bir e, kızılçam ormanından çalıya, daha sonra da diz boyu çalılara doğru giden kızılçam, maki, ona da farklı bir isim verilecek. Bunlar, birazdan ona geçeceğiz. Bunlar neden kuraklığa dayanıklı? Çünkü bunlar bir defa yaz aylarında o aşırı sıcaktaki buharlaşmayı azaltmak için bir takım özelliklere dönüşüyor. Sınav sorusu ne yapıyor?
Hı.
Tüylü. Tüylü olunca buharlaşma azalıyor. Kabuğunu kalınlaştırıyor. Dışarıdaki yine ısıyı azaltmaya çalışıyor. Bir de parlak olabiliyor. Mesela parlak ışığı geri yansıtarak e, sıcaklığı kendine e, azaltmaya çalışıyor.
Hı hı. Yani. <laughs>
Arkadaşlar yine isimler çok önemli. Maalesef ezber gerektiren şeyler var.
Hı hı.
Kekik, lavanta, zakkum, keçi boynuzu, defne, mersin gibi bitkilerin olduğu bir yer diye mesela soruldu. Hemen hemen her yıl bir sınavda çıkıyor bunlar. İyi bilmemiz gerekiyor bunlar. Bunları tahrip edince az önce bahsettiğimiz kızılçam ormanları tahrip oldu. Maki çıktı, tahrip oldu. Ne çıktı? Ben bir garik keloğlanım. Garik ve evet garik ve frigana adını verdiğimiz diz boyu çalılar ortaya çıkıyor Akdeniz iklim bölgesinde.
Garip. Hı. Peki bunlar maki mi sayılıyordu?
Bunlar maki. Evet.
Maki. Maki de gitti.
Evet, bunlar, onları daha ayrıntılı ileride bitki örtüsü konumuz var.
Garik ve filiganlar çıktı. Hı hı.
Orada göreceğiz. Şimdi yine karıştırmaması gereken bir nokta var arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. İçinde maki kelimesi geçtiği için pseudo maki diye bir kelime var. Hocam bu maki o zaman Akdeniz'dedir. Sakın ola atlamayın buna. Akdeniz değil. Karadeniz, buraya ben koymamın nedeni içinde maki karıştırılıyor diye koydum. Karadeniz'de onu anlatacağız. Karadeniz kıyısındaki ormanların tahrip edilmesiyle ortaya çıkan fundalıklara, mesela fındık ağacı bir pseudo makidir.
Makidir.
Yalancı maki demektir Türkçe karşılığı. Makiye benziyor ama değil.
Değil.
İkincisi e, ılıman okyanusal iklim. Ilıman okyanusal orta kuşaktaki okyanus kıyılarında görülüyor. Orta kuşak karalarının, mesela orta kuşak karaları şuralar diyelim, batı taraflarında.
Batı rüzgarları kuşağında. Buralar zaten bundan dolayı oluşuyor. Batı rüzgarları bir de buradaki sıcak su Gulf Stream'den dolayı ılıman geçen ve bundan dolayı oluşan. Yine sınav sorusu, dikkat edelim, iki nedenden dolayı oluşuyor. Nerelerde görülüyor? Kuzey Amerika'nın batı kıyıları, Batı Avrupa'nın Atlantik ya da Atlas Okyanusu kıyılarıyla Yeni Zelanda ve Avustralya'nın doğu taraflarında görebiliyoruz. Özelliklerine bakalım. Sıcaklık ortalaması yirmi derece altındadır. Yani yıllık olduğu için altındadır. on dereceye kadar indiği alanlar var ama genel anlamda sıcaklık farkları çok fazla değil. Zaten bakarsak on derece civarında sıcaklık farkı var.
Hı hı.
Ee, yazlar serin. Şimdi yaz aylarında serin demek için, sıcak dememek için yani sıcaklığın otuz derecenin altında olması lazım.
Hı hı.
otuz derece altında olsa sıcak genellikle kullanmayız.
Hı hı.
Kışı da ılık demek için sıfırın üzerinde olması gerekiyor. Bu kelimelere dikkat edelim. Her mevsim yağış var.
Hı hı.
Bunu anlasınız. Sütunların her mevsimde uzun uzun olduğunu görürsek her mevsim yağışlıdır. Her mevsim yağışlıdır. Sonbahar ve kış aylarında yağış daha belirgindir. Yani en çok yağış sonbaharda, en az yağış ilkbaharda.
Kışın. Ha, pardon.
İlkbaharda. Mesela bizim bu Karadeniz bölgesinde de görülen bir iklim.
Mayıs ayı doğru.
Diyoruz ki Karadeniz'de, Karadeniz'deki ilkbahar aylarında akarsuların debileri artar. Kış aylarında da düşer.
Hı hı.
Ama hocam ilkbaharda en az yağış var ama debi arttı diyorsunuz. Bu ne perhiz?
Karlar eriyor.
Evet. Çok klasik bir soru tarzı. Kar erimeleriyle akarsu daha çok beslendiği için dememiz gerekiyor.
Hı hı.
Kar yağışı ve don olayı nadiren görülür. Neden? Çünkü ılıman bir iklim olduğu için.
Hı hı.
Kış aylarında cephesel yağışlar, yaz aylarında hem cephe hem de konveksiyonel yağış birlikte görülür. Bitki örtüsü nedir? Her mevsim yağış olan bir yerde bitki örtüsü orman olacaktır ama nasıl ormanlar var?
Hı hı.
Karma. O ne demek? Karma ne demek? Hem iğne var hem de geniş yapraklar var.
Değil normal.
İkisini birlikte olduğu zaman karma ormanlar diyoruz. Ormanları da bunlar tahrip ediyor. Ne çıkıyor burada? Çayırlar çıkıyor. Çayır çimen geze geze. İkinci, üçüncü iklimimiz step. Step ya da diğer ismiyle ılıman karasal iklim, bizdeki iç bölgelerimizde görülen iklim tarzı. Nerede görülüyor? Orta Asya'da. Orta Asya stepleri. Kuzey Amerika'nın iç kesimleri, Orta Doğu ülkelerinde, şu bölgelerde, Avustralya'nın bazı yerlerinde, Güney Amerika'daki bazı yüksek alanlarda çöllerin etrafında görülen bir iklimdir.
Hı hı.
Diğer özelliklerine bakarsak yazlar, yaz ayları sıcak diyebiliriz çünkü otuza kadar çıkmış. Sıcak ve kurak.
Kurak.
Ee, kışlar soğuk ve kar yağışı.
Soğuk.
Neden kar yağışı? Sıfıra kadar inmiş çünkü. Sıfır olduğu zaman kar yağışı görebiliyoruz.
Hı hı.
Buradaki e, farka bakarsak sıfır ile otuz sıcaklık farkı fazla. Aynı zamanda böyle yerlerde günlük sıcak farkı da fazla oluyor. Fazladır.
En yağışlı mevsim bakıyoruz. üç, dört, beş. Yani hangi mevsim oluyor bu?
İlkbahar.
En yağışlı mevsim ilkbahar. Don olayı sık görüldüğü neden sıfıra düştüğü için.
Hı hı.
İlkbahar yağışlarıyla önce yeşeriyor ama yağışın devamı gelmediği için birden büyüyemeden kuruyorlar.
Hı hı.
Kısa boylu kuru sarı otlar, biz de buna zaten bozkır diyoruz.
Hı.
Bozkırların,
Bunların sarılıklarının sebebi o.
evet, yağış devam etmediği için kuruyor.
Kuruyorlar. Vay be, ben tüllerini sarı zannediyorum.
Kuru ve sarı otlar. Koyun yumağı. Devam etse zaten yaz yağışı devam etse çayır oluyor onlar zaten.
Evet, yeşil yeşil.
İsimleri değişiyor. Steplerin bölgesel isimleri var. Kuzey Amerika'da Prairie. Güney Amerika'da Pampa. Hey Pampa deniyor.
Hı hı.
Ormanların, bakın burası çok önemli. Ormanları, burada da ağaçlar varmış. Eskiden mesela ülkemizi düşünelim. Ee, Evliya Çelebi seyahatnamesi demiş ki İzmir'den yola çıkan bir sincap Van'a kadar ayakları yere değmeden gidebiliyor. Ya da Timur'un Ankara Savaşı'nda sakladığı filler ağaçların altından çıkıp savaşı kazanmasına yardımcı oluyor.
Hı hı.
Bu ağaçlar nerede şimdi? Hepsi tahrip.
Gitti.
Tahrip edildiği yerlerde ortaya çıkan bozkıra antropojen bozkır çok önemli.
Hı hı.
Antropolojiden aklınıza gelsin. Antropo insan, ırk bilimi. Ee, bir de şurada e, bu yağışlar yükselim yağışları, yani diğer ismiyle konveksiyonel yağışlardır. Gelelim o ılımandı, bu da sert. Sert karasalda e, genellikle dağların yüksek kesimlerinde, bizdeki Erzurum, Kars gibi ya da kutuplara yakın alanlarda Sibirya, Kanada, Norveç gibi yerlerde görülür. E, sert denmesindeki neden zaten kış aylarının çok daha düşük olması ve sıcaklık farkının fazla olması. Yaz dönemindeki yağışlar yine yükselici, yani konveksiyonel yağışlardır. Yıllık yağış miktarı çok yüksek değil. E, çünkü nem miktarı az ve düzensiz bir yağış miktarı var.
Hı hı.
Doğal bitki örtüsü, burası önemli. Uzun boylu, ekonomik değeri yüksek olan iğne yapraklı tayga. Boreal'de bu soğuk bölgelerdeki ormanlara verilen isimdir. Tayga ismini çok göreceksiniz. Sert karasalda, Kanada, Sibirya gibi yerlerde görülen ve onların yanlarında çayırlar yer alır. Son iki iklimimize geldik. Tundra. Ayağında tundra. Bu da <laughs> kutuplara yakın yerlerde.
Kundur. <laughs>
altmış yetmiş enlemleri civarında. Şuna bakarsak zaten burada bitki falan olması biraz zor. Çünkü sıfırın altında büyük bir dönem. altmış yetmiş enlemleri civarında görülüyor.
Hı hı.
Sıcak ortalaması yılın büyük bir bölümünde sekiz on ay civarında sıfırın altında. Günlük sıcak farkı da fazladır. Bu yüzden e, çok soğuk olduğu için yağış da oluşmuyor. Sadece sıcaklığın arttığı dönemlerde yağış artıyor. E, görüldüğü enlem e, altmış yetmiş civarı. Güneyde niye yok? Çünkü güneyde kara yok.
Kara
Yağışlar sıcaklığın şu dönemde artınca yine yükselim e, yağışları, yani e, konveksiyonel yağışlar.
cephe.
Cephe yağışları orta kuşaktaki yağışlar konveksiyonel yağışlar şeklindedir.
Çok cephe.
Yıllık yağış miktarı çok az, çöl kadar. Zaten burası da bir çöl diyebiliriz kısmen.
Bunlar Finlandiya, Norveç o taraflar değil mi daha çok?
Kanada, İsveç, Norveç, Finlandiya, İzlanda, e, Rusya.
Kanada doğru.
Doğal bitki örtüsü. Şurada çok güzel gibi görünüyor da e, bu geyiklerin, e, karibuların vesairelerin yaşadığı alanlar.
Hı hı.
Bunlara biz yosun, yastık biçimli çalılar, bir de liken. Liken dediğimiz şu e, renkli, buradaki pembe renkli olanlar.
Hı hı.
E, bunun bitki örtüsüne de tundra bitki örtüsü diyoruz. Son olarak kutup iklimine geldik. Kutup zaten adı üstünde kutuplarda. Ama kuzeyde kutup iklimi fazla yok.
Hı hı.
Niye? Çünkü orada daha çok tundra var. Nerede var? Sadece Grönland çevresinde var. Güneydeki zaten her yerde var. Sıcaklık yıl boyunca sıfırın altında ve burada sıfırın altında olduğu için sıcaklık, yağış diye bir şey yok. Kutuplar, hani Güney Kutbu'nu böyle sürekli karlıymış gibi falan düşünmüyorum. O önceden var olan buzullardır. Kar yağma çok fazla yok.
Donmuşluk o, yanlışlık değil, evet.
Kutuplar dünyanın en kurak yerleridir. Çölden bile daha azdır. Hatta Antarktika'da öyle yerler var ki hiç kara var. Beyaz değil, kar yok, buz yok. Orada ölen bir canlı dört beş yıl boyunca hiç parçalanamıyor. Neden? Su buharı olmadığı için organizma da yok.
Kimyasal şey.
Organizma olmadığı için parçalayacak bir şey de yok. Yağış miktarı çok düşük. Bitki diye bir şey zaten yok.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sevgili arkadaşlar, yeni videolar geliyor. İklimi tamamlayacağız. Sizler de henüz abone değilseniz hemen abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Görüşmek üzere.